Merhabalar herkese. Ben Nurgül Düzenli, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere 21-27 Haziran haftasının astrolojik geçişlerini anlatıyor olacağım. Haftanın ilk günü Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Yengeç arkadaşlarımın doğum günleri kutlu olsun. Önümüzdeki bir ay boyunca hepimiz yengeç sembolizmasına uygun bir doğada hareket edeceğiz. Yani aslında odağımızda ev, aile, yuva, aidiyet hissetme, güvenlik ihtiyacı olacak ve önceliğimizde de daha çok yardımseverlik olacak arkadaşlar. Diğer taraftan bazen alınganlıklar da devreye girebilir. Çünkü her burcun gölgesi var. Güneş Yengeç döneminde de biz de bazen alınganlıklar da sergileyebiliriz. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Şimdi yine 21 Haziran arkadaşlar, yani pazartesi günü Venüs-Neptün üçgen açısı var. Bu ilişkiler açısından şahane bir etki, hayalci bir etki, biraz da hayalperest bir etki. Yani aslında burada biraz duygusal yaklaşımlar olabilir. Aşk ve yaratıcılık önceliğimizde olabilir. Özellikle 23 derece su elementi, işte yengeç, balık, akrep arkadaşlarım açısından o gün kendilerini daha iyimser, daha yaratıcı, daha ruhsal, duygusal hissedebilirler pazartesi günü arkadaşlar. Şimdi salı çarşamba günü şöyle bir durum var. Merkür durağan olacak. Yani Merkür retrosu bitiyor. Lakin Merkür'ün durağan günleri arkadaşlar bizim için çok daha risk oluşturur. Yani salı çarşamba günü yeni bir başlangıç yapmayı tavsiye etmiyoruz. Veya yapmaya çalışırken de zaten bir takım streslerle karşılaşabiliriz. Yani istediğimiz gibi ilerlemeyebilir. Böyle bir akıl tutulması gibi bir etki yaratıyor Merkür'ün durağan günleri. Sonra artık Merkür düz seyrine geçiyor ama Merkür hemen hızlanmıyor arkadaşlar. Yani Merkür'ün hızlanması da yine belli bir zamanı alacak. Yani eğer çok gerekli değilse biraz daha başlangıçları ertelemek bu anlamda iyi olacak. Diğer taraftan 23 Haziran'da arkadaşlar yine Güneş-Jüpiter üçgen olacak. Bu da çok güzel bir açı aslında. Şimdi Güneş Yengeç'e geçecek biliyorsunuz. Anlattım biraz önce. Jüpiter de Balık'ta transit ediyor. Güneş-Jüpiter üçgeni bolluk, bereket açısından işte eğitim, yolculuklar, seyahat, şans faktörü oldukça etkili ve güzel olacak. Ama işte diğer taraftan da Merkür'ün durağan etkisi olunca burayı hesaba katmak lazım. Yani aslında Güneş-Jüpiter etkisiyle biz daha iyimser olacağız. Hadi bir şey başlayalım noktasına geleceğiz mi? Geleceğiz. Ama Merkür'ün durağan olduğunu hesaba katmanızı tavsiye ederim. Bu üçgenden en çok faydalanacak yine kişiler su elementinin 2 derecesinde olanlar, 2 derece civarında olanlar. Bu etkiyle birlikte kendilerini daha manevi, daha ruhsal, daha duygusal, daha iyimser hissedebilirler. Birilerinin de desteğini alabilirler. Ve arkadaşlar 24 Haziran'da Dolunay gerçekleşiyor olacak. Akşam saatlerinde 21.39'a gerçekleşecek ve 3 derece Oğlak'ta gerçekleşecek arkadaşlar. Şimdi bu Dolunay etkisini aslında hafta genelinde hissedeceğiz. Yani ben biraz önceki açıları söyledim ama Dolunay biliyorsunuz ki sadece olduğu gün değil, olduğu döneme etkisini hissettiriyor. Ve Dolunaylar Güneş ve Ayın tam gökyüzüne karşı karşıya olduğu zamanlardır ve bir tamamlanma enerjisi devreye girer.
Bir bitiş, bir sonlanma veya bir şeyin sonucunu alma. Belki de şöyle de çalışabilir birçok kişi için de arkadaşlar. Bu retro döneminde beklettiğiniz bir şeyleri yapmadınız. Dolunayla birlikte hadi artık deyip tamamlanma evresine girip tamamlanma, sonuç alma durumları oluşabilir. Tabii bu dolunay haritasında arkadaşlar açıları değerlendirdiğimizde 6-12 aksına yerleşiyor. Yani aslında 12. ev sembolizması çalışıyor. Buranın ana temasına baktığımızda gizli saklı gündemlerle alakalı, iş meselelerinde gizli saklı konularla alakalı bir sonuç alınabilir, bir bitiş yaşanabilir. Yine sorumluluklarımızla alakalı, genel olarak iş hayatımızla alakalı bizi geriye çeken, biraz küstüren kişiler varsa net bir karar alabiliriz. Burada aslında Dolunay'ın bize vermek istediği mesaj şu: olaylara biraz daha duygusal yaklaşımlar yerine sorumluluk bilinciyle yaklaş diyor. Yani bu sorumluluk bilinci de çok katılıktan bahsetmiyoruz ama yani burada biraz daha sorumluluklarına net bir şekilde odaklan diyor. Tabii bu dolunayda şöyle, çok duygusalsanız eğer, yani iki şekilde değerlendirebiliriz. Eğer ki çok duygusalsanız bu dolunayın size mesajı arkadaşlar hedef belirle, net oldur. Eğer ki çok katı bir kimlikteyseniz, duvarlarınız varsa dolunay size diyor ki esne. Şimdi sağlık alanında olacak arkadaşlar bu. Kemikler, dizler, dişler, mide, göğüs, bunlarla alakalı dikkatli olmak gerekiyor. Bunlarla alakalı biraz dolunay zamanında hassasiyet olabilir. Çünkü dolunay zamanları hem ruhsal hem bedensel olarak enerjilerin yoğun yaşandığı dönemlerdir. Burada diğer taraftan dolunayın arkadaşlar ASC'si de yine Oğlak ve Plüto ASC'de yükselen de derin bir dönüşüm zamanı, aslında güçlü bir dönüşüm zamanı. Özellikle dediğim gibi iş konularında, kariyer konularında ve aile konularında. Ana başlık bu arkadaşlar. Diğer taraftan baktığımızda tabii ki bilinçaltı çalışmaları yapanlar açısından da çok da güzel etki aslında bu kesinlikle derin bir dönüşüm. Geçmişimizle ilgili, ailemizle alakalı derin bir dönüşüm yaşanabilir. Bu dönüşüm dediğimiz şey bazıları krizi yaşayabilir, bazıları da bilinçli olabilir. Artık birçoğumuz bilinçliyiz biliyorsunuz ki. Biraz daha ailenizle alakalı neyi öğrenip bilmeniz gerektiğiyle ilgili kendinizi sorgulayın. Aile dizimleri, terapileri alınabilir bu dönemde. Çok güzel olacaktır arkadaşlar. Çünkü burası biraz geçmişini tanı, geçmişinden bir şey şifalandır mesajı da vermekte. Bunu böyle kullanırsak çok daha iyi olacaktır. Çünkü bu sembolizmalardan bizi etkileyen durumları illaki var ama bizim sistemi nasıl kullandığımız da oldukça önemli. Şimdi 3 derece Oğlak'ta olacak. Bu dolunayın en birincil etkileri arkadaşlar 3 derece öncü burçlar. Yani aslında Yengeç, Oğlak, Koç, Terazi arkadaşlarımızı çok daha yoğun etkileyecek. Diğer taraftan bu dolunay iyi mi kötü mü noktasına geldiğimizde bence biraz iyi tarafları da var, negatifleri de var. Aslında negatif diye bir şey benim nezdimde yok da size anlatırken böyle anlatmam gerekiyor. Çünkü ben hep şöyle düşünürüm. Öğrencilerim çok iyi bilir. Bir şey bitmesi gerekiyorsa bitecektir arkadaşlar.
O nedenle burada aslında başınıza gelen olay her ne ise sisteme güvenmeye devam etmeniz gerekiyor. İlahi plana güvenmeye devam etmeniz gerekiyor. Yeni gelecek olana güvenmeniz gerekiyor aslında. Değişim bu dünya düzeninde zaten var. Değişim kaçınılmaz. Biz güvende olmaya çalışıyoruz. Bu dolunay sürecinde de yine güvende olma çabasına gireceğiz ama genel olarak hayat çok güzeldir ama hayat risklerle doludur ve güvende bir yer değildir. Yani güvenlik çabası aslında insanlığın hayatını yaşamasına engel oluyor. Biraz daha akışında yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi burada Jüpiter'in güzel bir desteği var. Aslında Jüpiter burada yoldaysak, bilinçliysek Jüpiter'in 2 dereceden bu dolunaya yaptığı güzel açı hem güneşe hem aya yine ruhsal dönüşüm açısından oldukça fayda var. Bazılarına da iş olarak fayda sağlayacak arkadaşlar bu. İş, kariyer anlamında beklediğiniz bir durum varsa bir sonuç da alabilirsiniz. Şimdi burada diğer bir hat aslında dikkatimi çeken şu da var. Merkür-Satürn üçgeni var arkadaşlar. Şimdi Merkür-Satürn üçgeni, Merkür tam retrosunun bittiği zamana da denk geliyor. Bu Merkür-Satürn üçgeni güzel bir üçgen. Yani aslında eğitim, öğretim, burayla alakalı fikirlerimizi, düşüncelerimizi sağlamlaştırma, anlaşmalarla alakalı, sözleşmelerle alakalı burası güzel bir etki vermekte. Anlaşmalar yine yapılabilir, devam eden günlerde kalıcı hale gelecektir. Çünkü Merkür yöneticilikte. Merkür retrosunu 16 dereceden bitiriyor arkadaşlar. Yani retro 16 derecede bitiyor ve 16 dereceden ilerlemeye devam edecek. Şimdi diğer taraftan arkadaşlar bu dolunay haritasında Venüs-Plüto karşıtlığı var. Bu açı aslında benim için çok dikkat çekici. Ve 26 derece öncü burçlar açısından önemli olacak bu karşıtlık. Ve işte bu dolunayla birlikte bazı ilişkiler krizle dönüşüm yaşayacak arkadaşlar. Yani aslında bizim takıntı yaptığımız ilişkiler varsa, bitiremediğimiz ilişkiler varsa burayla alakalı biraz daha üstüne çok fazla eğilebiliriz ve bununla alakalı gizli bir şeyler öğrenebiliriz. Bir bitiş yaşanabilir. Venüs-Plüto karşıtlığı biraz harcama dürtüsü getirebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Diğer taraftan yine kadınlarla ilgili kıskançlıklar, buna benzer konular olabilir veya evliliklerle alakalı dediğim gibi burada biraz sorun da çıkabilir. Özellikle 27 derece civarında olan öncü burçlarımız bu açıdan etki alabilir arkadaşlar. Yani aslında şunu bilmek gerekiyor. Hep söylediğim bir şey var. Ne getirdiğimiz, potansiyelde ne yaşadığımıza göre bu dolunay şekillenecek arkadaşlar. Yani aslında siz gayet bilinçli, sorumluluk sahibi ve sorununuz yoksa burası sizin için daha stressiz, daha bilinçli geçecektir ve size bir dönüşüm fırsatı verecektir. Böyle değerlendirilebilir. Yani hiçbir gündeminiz yoksa da hani kalkıp da stresle dolunayda ne olacak diye beklemek de çok hatalı bir bekleyiş olacaktır. Ama uğraştığınız, çözemediğiniz sorunlarınız varsa ve çıkış yolu bulamıyorsanız işte bu dolunaylarda çıkış yolunu gösterir hayat. Ama sorunla ama kolaylıkla dolunaylar biraz daha tamamlanma enerjisi. Bir sorununuz varsa arkadaşlar oyalanmayın. Bitiremediğiniz bir gündem varsa harekete geçin. Çünkü Hayat bizler ilerledikçe bize biraz daha bolluk bereketini sunuyor. Bekleme enerjisi hayatın mayasını biraz kaçırıyor. Buna dikkat etmekte fayda var. Kolaylıkla olsun diyelim. Yani bu dolunay sürecinde yani genel olarak fayda görecek arkadaşlarımız da çoğunlukta biraz duygusal hassasiyet, aile hassasiyeti, sağlık hassasiyeti yaşayan arkadaşlarımız da olabilir. Çok fevri hareketler yapmamaya özen gösterelim. Diğer taraftan arkadaşlar, dediğim gibi bu hafta geçiş çok fazla. 27'sinde Venüs Aslan'a geçecek. Bu biraz hareketli koşulları ilişkilerde açığa çıkartacak. Ama bunu önümüzdeki hafta anlatacağım arkadaşlar. Şimdi anlatacağımız çok şey var. Sonraki videomda Venüs Aslan'ı daha uzun uzun anlatıyor olacağım. Şimdi burçlara geçelim. Evet. Şimdi ilk burcumuz Koçlardan başlayalım. Koçlar ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım açısından. Şimdi kariyer evlerinde, kariyer alanlarında bir dolunay gerçekleşecek. Tutulma diyesim geliyor arkadaşlar. O kadar çok tutulma anlattık ki son dönemde. Ama bu bir dolunay. Şimdi 10. evlerinde gerçekleşecek olan bu dolunay sürecinde arkadaşlar kariyerle ilgili, işle ilgili bir tamamlanma enerjisi, bir bitiş, alamadığınız bir karar varsa alabilirsiniz. Özellikle 3 derece civarındaysanız veya uzun süredir beklediğiniz bir haber varsa bununla ilgili o haber size gelebilir arkadaşlar. Diğer taraftan bazıları için ev, gayrimenkul, yer değişimi, taşınmayla alakalı gündemlerde açığa çıkabilir. Aslında koçlar için beklediğiniz bir gündem varsa hadi harekete geç baskısını da yine sistem tarafından alabilirsiniz. Zaten koçlar çok beklemeyi sevmiyor ama son dönemde biraz cesaretleri kırıldı onların. Ama bu dönem sizin için işinizle ilgili alamadığınız karar veya ailenizle ilgili alamadığınız kararı almak için bu dolunay sizi harekete geçirecek arkadaşlar. Kolaylıkla olsun diyorum. Sıradaki burcumuz boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Şimdi bu dolunay size güzel bir açı yapıyor. 9. evinizden bir açı yapacak arkadaşlar. Uzaklar, şehir dışı, hukuksal konular, eğitimler, akademik konular, inançlar, yurt dışı, yabancılar alanında yeni bir adım. Bir şeyin tamamlanması, bir karar, belki de bir bitiş. Yani aslında dolunay olması nedeniyle bir bitiş enerjisi var burada aslında arkadaşlar. Yani bir karar alıyorsunuz. Belki bir seyahat planı da olabilir bu genel olarak. Diğer taraftan bir eğitimin bitişi de olabilir. Yine eğitim başlamak için de uygun bir dönemdesiniz. Bunu da bilmekte fayda var. Yani aslında boğalar için genel olarak gündemde hayatlarının yönü değiştiğini hep söylüyorum biliyorsunuz. Ama bu dönem boğaların biraz daha yolculuklarda, seyahatlerde devamlı aktif bir şekilde dışa dönük olacakları bir dönem olacak. Zaten Güneş Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte onlar için seyahatlerde bir artış olacak arkadaşlar ve yakınlarıyla daha çok bir arada olacaklar, daha çok haşır neşir olacaklar. Bu anlamda boğalar için Yengeç dönemi faydalı bir dönem olacak, bilmelerini isterim.
Sıradaki burcumuz İkizler ve yükselen burcu İkizler olanlar. Şimdi ikizler arkadaşlarım için gündemde ne var diye baktığımızda para var. Para alanlarıyla ilgili bir dolunay yaşayacaklar. İşte bu para alanı arkadaşlar, krediler, miras, nafaka, borçlar, sigortalar bunlarla ilgili olabilir. Bir yere ödeme yapabilirsiniz. Harcama artışı olabilir. Aslında Güneş'in yengeçe transit etmesiyle birlikte gelir artışınız olacak. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani iş konularıyla alakalı olarak girişimler yapacağınız bir dönem olacak. Özellikle Temmuz'un 10'undan sonrası çok daha hareketli ve iyi olacak. Bunu da söylemekte fayda var. Ama bu dolunay sizi biraz iş olarak gel git yaşatabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Diğer taraftan bilinçaltında bir dönüşüm fırsatı var. Derinlerde psikolojik olarak dönüşüm fırsatını değerlendirmenizi tavsiye ederim. Yani burası kriz de çıkartabilir ama biz bunu bilinçli olarak dinliyorsak arkadaşlar, böyle kendi derinlerimizi biraz daha gözlemlememiz, meditasyonlar yapmamız, dualar etmemiz bu anlamda içsel olarak farkındalık olacaktır. Aile bireylerimizin sağlık koşullarıyla da yine bu dolunay sürecinde ilgilenebiliriz. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. İyi ki doğdunuz sevgili yengeçler. Yengeç arkadaşlarım için hareketli bir dönem olacak. Kendilerini daha çok ortaya koyacaklar. Alınganlık yapmayın sevgili yengeçler. Çünkü siz çok duygusalsınız, hassassınız. Burada biraz daha her şeyden etkilenme durumunuz var. Etkilenmek yerine daha dışa açılmaya, dışa güvenle açılmayı hayatınızda daha çok da öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi bu dolunay size ne verir? Bu dolunayda ana gündeminiz ikili ilişkiler, evlilik, ortaklı işlerle alakalı bir tamamlanma sürecine giriyorsunuz. Bir bitiş olabilir sorun varsa. Diğer taraftan işle ilgili kararlar da alınabilir. Veya danışmanlıklarla alakalı gündemleriniz varsa, birisine danıştığınız bir konu varsa bununla alakalı da bir netleşme olabilir. Ama bu dolunay süreci sizi biraz dalgalandırabilir, hassaslaşabilirsiniz arkadaşlar. Biraz fiziksel ve ruhsal olarak, kendinizi bedensel olarak da yani hassas hissedebilirsiniz. Çünkü dolunay sizin için oldukça önemli. Oğlak yengeç karşıtlığında olacak bir etkiden bahsetmekteyiz. Hani bu dönem aslında hem ikili ilişkilerle ilgili bir karar aşaması var, hem de diğer taraftan hayatının genelinde ayağınıza bağ oluşturan konuları fark etme enerjisi de var diyebilirim. İlişkilerle ilgili kendiniz olun, harekete geçin. Size mesajım bu olur. Evet. Sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Şimdi aslan arkadaşlarım için 6. ev aktif oluyor. İş, kariyer ama hizmet ettiğiniz alan biraz daha. Yani birilerine sorumluluklarınız çerçevesinde yardım ettiğiniz bir alanla alakalı bir tamamlanma. Günlük rutinlerinizde bir şeylerin değişmesi, iş arkadaşlarınız veya yanınızda çalışanlarla ilgili bir durumun kapanması, bitmesi. Diğer taraftan sağlıkla alakalı olarak hassasiyetler olabilir. Dikkat edin arkadaşlar.
Zayıflama programlarına dahil olabilirsiniz, detokslar yapabilirsiniz. Bilinçli kullanmak adına sağlığınızla alakalı bir takım ufak tefek şeyler yapmak çok da güzel olur. Diğer taraftan bilinçaltınız, geri planda kendinizi biraz daha duygusal hissedebilirsiniz. Bazılarınızın bu dönem gizlenme, gizlilik, bir şeyi saklama enerjisi açığa çıkabilir veya yalnız kalma enerjisine dahil olabilirler. Çünkü Güneş sizin geri planda 12. evinizden geçecek. Bu durum aslında durumları herkese çok aktarmaktan ziyade kendi başınıza daha yalnız kalarak çözmek isteyeceğinizi gösteriyor. Rüyalarda artışlar olabilir. Evet, sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Şimdi Başak arkadaşlarımın aşk evinde, çocuklar evinde bir dolunay gerçekleşiyor. Sorunlu olan ilişkiyle alakalı böyle biraz tartışma enerjisi olabilir arkadaşlar. Fikir ayrılığı olabilir. Diğer taraftan baktığımızda aslında bu dolunay size güzel bir açı yapıyor. Yani burası evet sorun olanlar açısından bir tamamlanma enerjisi çıkabilir ilişkilerle alakalı olarak veya arkadaşlıklar, dostluklarla alakalı radikal bir karar alabilirsiniz. Yani aslında oyalandığınız bir konuda biraz daha dışa dönük olmaya başlayabilirsiniz. Sorunlu arkadaşlığınız varsa bu dolunayla bir sonuç almaya da gidebilir. Tabii iş konularıyla alakalı da aslında bir taraftan da hareketlendiğiniz, sağlamlaştığınız etkiler var. Yani bu dolunayla birlikte aslında sorumluluklarınızı hatırlayacaksınız. Zaten hep sorumluluklarınızın bilincindesiniz ama şunu yapmalıyım noktasına gelebilirsiniz biraz daha. Yeteneklerinize güveneceğiniz bir dönem olacak. Bu dolunayla birlikte aslında Güneşin de Yengeç'e transit etmesiyle birlikte çok daha sosyal olacaksınız. Arkadaşlarınızla olacaksınız. Dış dünyada kendinizi daha çok ortaya koyacaksınız. Bence buna biraz daha kendinizi motive ederek devam edin arkadaşlar. Çünkü bir şeyi çok analiz ederseniz ki siz bunu daha çok yapıyorsunuz, analiz ediyorsunuz ve kendi kendinize bu konuda biraz zarar veriyorsunuz. Çok analiz etmeden lütfen risk alıp ilerleyin. Evet, sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Şimdi terazi öncü bir burç ve bu dolunaydan etki alacak. Özellikle 3 derece civarında olan arkadaşlarım daha yoğun etki alacak. Peki terazileri ne bekliyor 4. evinde? Taşınma, yer değişimi, emlak, gayrimenkulle alakalı uzun süredir beklediğiniz bir konu varsa harekete geçebilirsiniz, karar alabilirsiniz. Birinci seçeneğimiz bu olabilir. İkinci seçeneğimiz aileyle ilgili idare ettiğiniz sorunlar varsa artık idare etmek istemeyebilirsiniz. Yani aslında teraziler için de önemli bir dolunay süreci olacak. Hem ev hem kariyer alanlarıyla alakalı hareketli koşullar var. Zaten Güneşin Yengeç burcuna geçmesiyle birlikte teraziler dış dünyaya kendilerini daha çok gösterecekler, dışa dönük olacaklar.
Toplumun beğenisini, takdirini kazanacaklar. Kendilerini daha çok parlatacaklar. Yine aileleri tarafından veya babaları tarafından da destekler görebilirler. Yani aslında bu dolunayda bir karar alacaksınız terazi arkadaşlarım. O kararı lütfen alın. İhtiyacınız var o kararı almaya. Çünkü sizler de biraz daha hayır diyemediğiniz için kaybedenlerdensiniz. Lütfen hayır deyin, ben deyin. Bencillik olmuyor bu. Kendi kararlarınıza sahip çıkın. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep arkadaşlarım. Şimdi akrep arkadaşlarımın gündeminde ne var diye baktığımızda eğitim, öğretim, yolculuk, kardeşler, akrabalar alanında bir dolunay yaşıyorlar. Bir tamamlanma, bir bitiş enerjisi hakim olacak. Yine akreplere de güzel bir açı yapacak bu dolunay. Aslında fikirlerini daha özgürce aktarabilirler. Tabii burası ikili ilişkilerde biraz sorun çıkartabilir. Yakınlarımızla uyumsuzluk çıkartabilir. Kardeşlerle ilgili biraz tartışma enerjisi çıkartabilir. Veya işte eğitimlerle alakalı ufak tefek pürüzler olabilir. Ama bilinçli olanlar için şöyle değerlendirilebilir bence. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Bir eğitimle ilgili tamamlanma yaşayabilirsiniz. Anlaşmalar, sözleşmelerle alakalı yeni kurallar, sorumluluklar devreye girebilir arkadaşlar burada. Yani aslında sizin için baktığımızda bu dolunay biraz daha sorumluluklarınıza odaklandığınız takdirde faydasını görebilirsiniz. Fikirlerinizde değişim dönemi diyoruz aslında. Sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Evet, yay arkadaşlarım gündeminizde para ve iş konuları, kariyer konuları var bu dönemde. Şimdi para alanınızda bir dolunay yaşayacaksınız. Buranın gölgeleri nedir diye baktığımızda harcama artışı olabilir, gereksiz harcamalar olabilir. Parayla alakalı olarak da bir şey istediğiniz gibi gitmeyebilir. Düz mantık yorumu budur. Lakin burayı nasıl kullanabilirsiniz? Uzun süredir bekleyen bir para alacağınızı alabilirsiniz. Şimdi yay arkadaşlarımın bir şeye bir para çıkışı olabilir ama bunu daha bilinçli bir şey için olabilir. Bunun mantıklı bir şey için, bir planınız için de yapabilirsiniz. Bir şey için kredi çekebilirsiniz. Vergilerle alakalı ilgilenebilirsiniz yine. Çünkü aslında Güneş yengeçte transit edecek. Bu sizin 8. evinizi aktif yapacak. Burası aslında biraz daha birileriyle daha ortaklaşa gelirinizle alakalı gündemleri açığa çıkartmakta. Yani paylaşımlı paralar, miras, nafaka, kredi buralarla alakalı daha çok haşır neşir olacağınızı gösteriyor. Bir de diğer taraftan arkadaşlar, eğer ki biraz duygusal hassasiyetler varsa burası biraz aileyle ilgili, iç dünyada böyle bir değişim, dönüşüm yaratabilir. Yani eğer ki psikolojik olarak zorlanıyorsanız da buranın aslında önümüzdeki bir aylık dönemin sizi duygusal olarak derin bir dönüşümden geçireceğini size söylemek isterim ama Mars'ın desteğini alıyorsunuz arkadaşlar. Bu anlamda önemli. Bir taraftan içe dönük olsanız da bir taraftan da Mars hadi size harekete geç noktasında bir şeyler getiriyor. Evet. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar Dolunay'ın başrol oyuncususunuz. Evet, 3 derece civarındaysanız Dolunay sizde. Peki ne olacak?
Bir karar alıyorsunuz. Sizi uzun süredir yoran bir konuda bir bitiş, bir tamamlanma enerjisine geliyorsunuz. Aileyle alakalı, geçmişle alakalı, işle alakalı bir tamamlanma evresi. Dolunay civarı günlerde biraz bedensel hassasiyet olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Buranın faydalı kullanım için ne yapacağız arkadaşlar? Detoks yapalım. Fiziksel olarak kendimizle ilgili bir şeylerde yenileme yapalım. Sorumluluklarımızı hatırlayalım ama siz zaten sorumluluklarınızı hatırlıyorsunuz da biraz esneyerek sorumluluklarımızı hatırlayalım. Yani çok katı kurallar yerine biraz daha bilinçli hareket edelim. İş sorunlarınız varsa bu dönem aslında Güneş'in yengeçe transit etmesiyle birlikte kariyer anlamında fırsatlarınız gelecek arkadaşlar. Özellikle ne zaman? Temmuz'un 10'undan sonra diyelim, size de böyle bir tüyo verelim zorlanmalarınız varsa. Diğer taraftan evlilik, ikili ilişkiler cephesine hareketleneceği bir dönem. Bu dolunayla birlikte bazıları evlilikle ilgili karar alabilir, bir bitiş kararı alabilir. Diğer taraftan dediğim gibi Güneş Yengeç transiti sizin tam karşı alanınızda olacağı için ikili ilişkiler cephesinde de önümüzdeki bir aylık dönemde fırsatlar, faydalar da açığa çıkacak. Evet, tabii yine dış çekim yaptığımız için gelip gidenler oluyor. Evet. Sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım. Şimdi Kova arkadaşlarımın 12. evinde bir dolunay gerçekleşecek. Oldukça önemli. Geri planda bir durumunuz var. İçinize attığınız, sizi zorlayan bir konu var. Bununla ilgili bir tamamlanma yaşayacaksınız. Zaten 2,5 yıldır uğraştığınız bir konunun tamamlanması gündeme gelebilir. Bir bitiş gündeme gelebilir. Gizli olan bir şeyi öğrenebilirsiniz. Rüyalarda artış olabilir. Sağlıkla alakalı gündemler olabilir. Burayı bilinçli kullanmak adına sağlıkla alakalı harekete geçeceğiniz durumları ertelemeyin arkadaşlar. Tedaviler yapabilirsiniz veya işte dediğim gibi zayıflama, detoks bu dolunay için size çok uygun olacaktır. Sizi biraz geri planda zorlayabilir iş meselelerinde ama bence yine bu iş olarak bir karar almanız gerekiyor. Çünkü Satürn zaten sizde. Bununla ilgili biraz oyalandığınız durumlar varsa aslında bundan kaynaklanıyor. Hangi adım atmam gerekiyor noktasında sorgulamanız bu anlamda çok daha iyi olacak. Sıradaki burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Balık arkadaşlarım için gündemde ne var? 11. evinde bir dolunay yaşayacaklar. Son yıllarda sosyal hayatınızla alakalı oldukça daralma yaşadınız arkadaşlar. Arkadaşlıklarınızın şekilleri değişti. Şimdi bu dolunayda aslında geçmişten gelen bir sorun varsa bunlarla ilgili tamamlama noktasına gelebilirsiniz. Diğer taraftan baktığımızda şimdi 11-5 aksı aktif olacak ve Güneş Yengeç burcunda transit edecek. Bu durum size aslında Gündeminizde işte çocuklar, aşk konuları, yaratıcılığınız, sahne konularıyla alakalı bir durumun olacağı bir aylık döngüden bahsediyoruz. Yani aslında burası size biraz daha iyi bir açı yapıyor bu dolunay arkadaşlar. Bir tamamlanma, bir sonuç alma, bir haber alma noktasına gelebilirsiniz. Diğer taraftan sorun yaratan ilişkiniz varsa da bununla alakalı da bir bitiş enerjisi de olabilir. Diğer taraftan baktığımızda bu yerleşimle alakalı olarak arkadaşlar özellikle 10 Temmuz sonrasında Yengeç yeni ayı ile birlikte aslında burada bir sonuç alabilirsiniz ve orada bir yeniliğe başlayabilirsiniz. Yine aşk, çocuklar, yani burası sizi aslında ikili ilişkiler cephesinde hareketlendiren bir etki. Bu dolunayla birlikte de işinizle alakalı yine idealleriniz, umutlarınız, gelecek beklentilerinizle alakalı bir sonuç alma döngüsüne girdiğiniz etkilerde ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 12 burcumuzu tamamladık. Umuyorum ki dolunay sizlere en yüksek faydayla gelir. Haftanızın güzelliklerle, keyifle geçmesini diliyorum.